Yok. Ha, şimdi açmışsın. Ee, Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Cuma Özcan. Ala Üretim Çiftliği. Kanalıma hoş geldiniz. Bunlar kralın yavruları. Kayserli kralın, sambacı kral. Biz de şimdi sambacı imparatorluğu kuracağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin en iyi köpeği, Türkiye baş köpeğinin yavruları. Maşallah oğlum. Dört aylık bunlar. Paşa, babasının oğlu bu. Allah nazardan esirgesin. Gel oğlum. Arkadaşlar bu da benim Kayserli Çakır. Türkiye'nin en iyi çaparı. Çok güzel oldu. Kilosunu aldırdık. Eski formuna geldi. Ama çok emek verdik. İnneleriymiş, aşısıymış. Bir sürü kendine gelmesi için vitaminiymiş. Gel oğlum. Gel Çakır. Çakır. Gel oğlum. Eski formunu aldırdık. Şimdi çok iyi. Çok iyi. Şimdi dişime çekeceğim. Dişim küçen de. Biz şöyle düşünüyoruz. En iyi e, yavruları Allah diyeyim bir tane dişi. Güzel bir dişi. Hemen düşmeyeceğiz böyle araştıracağız. İyi bir dişi alacağız. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Babası Konya'da ayakçı çakı, çapar diyorlar. Bir arkadaş aradı beni, biliyormuş. Babası yurt dışında dedim. O da bana dedi Makedonya'da. Çok iyi bir çapar aldın arkadaş dedi. Ben vermedim. Çünkü ben vermem. Bu benim ömür boyu damızlığım. Kimse de benden satlık mı diye istemesin. Biz buna bir tane dişi yakıştıracağız. Bir dişim eksik. Bunlar da benim kralın yavruları. Kayserli kral. Sambacı. Maşallah. Adı Ateş. Daha dört aylık. Allah nazardan esirgesin.
Aynı baba çek.
Maşallah oğlum. Maşallah. Ateş. Ateş. Ateş de ateş. Ya arkadaş soy soy her zaman soydur.
Bu fotokopisi.
Yani bu da birebir babanın kendisi, fotokopisi. Gel oğlum gel.
Baskı. Hadi baskı.
Adını Baskın koyduk. Bu da adı Baskın. Çünkü neden? Her şeyde baskın ağırlığını koyacak. Değil mi oğlum? Maşallah. Bunlara maşallahlar esirgemeyin arkadaşlar.
Bunlar hep kalite. Bir de bunlar Türkiye'nin en iyi yavruları. Kimse üstüne alınmasın. Türkiye Cumhuriyeti'nin en iyileri bunlar. Babasının oğlu. Çakır. Çakırım çok iyi oldu. Aslan çakırım benim. Ama çok emek verdik. Herkesten maşallahlarını bekliyorum. Kimse böyle şey yapmasın arkadaş. Gözlerin gözü çıksın. Allah herkesin kalbine göre versin. Herkesin emeğini esirgesin. İçinde de bizlerin. Biz bunlara çok emek verdik. Geldiğinde adam bakmamış, vicdansız. Ha, bütün günah ona. Ama biz ne yaptık? Bir ayın içinde kendine getirdik. Çok yani bakımlar yapıldı. İnnelerini vurduk, parazitlerini verdik. Dektomaksını vurduk. Bunlar hep emek. İki sefer dektomas vuruldu. Hayvanın iç dış parazitlerini yaptık. Yani demek istediğim budur arkadaşlar. Bakım bakımdır. Şimdi çok iyi oldu. Eski formunu aldı. Kilosu yerinde. Daha yaz sıcaklar ama kışa daha iyi olacak. Bunlar hepsi birbirinden üstün. Biz yoksa çapar bulmadık mı? Bulduk, dolu. Ondan alırdım. Ama biz ne yaptık? En iyisi olsun. En birincisi olsun. Çünkü karşında rakibin var. Allah'tan ki itlerini de almadım. Ha, ne olursa görsün, beni ilgilemez. Herkes de çapar beslesin kardeşim. İyi çaparlar üretilsin. Ben herkesin kapısında en az on tane olsun diyorum. Çapar üretin. Herkes çapar üretsin. Şimdi biz aladan döndük. Alalarım var tamam. Ama biz çapara döndük. Onun için herkese de diyorum, herkes çaparlarını üretsin. Kaliteli çaparlar üretilsin. Kaliteli dişi bulacağım bir tane buna. Şimdi biz buna diş alacak. Köpeğim şu an küçen, çekmeyeceğim. Çekecektik. İlle içinden çıkar çapar da onlardan da gene içinden bozuk çıkar diye çekmiyoruz. Orijinal çapar alacağız. Çakır. Aslanım benim. Ya adam bakmamış. Ha şükür biz baktık. Aynı formuna getirdik. Aynı kiloya getirdik. Emek. Allah nazardan esirgesin. Köpek budur. Türkiye'nin en tartışılmasız yıldızı, starı.
Burada da yine bizim bu kralın yavruları Sambacı Boz. Adını Boz koyduk. Sambacı Boz. Maşallah. Dört oğlu bir kızı. Bir oğlu bir kızı da çok sevdiğim bir dostum da. Şimdi yine çektik. İnşallah yine alacağız yavrularını. Dur oğlum, dur oğlum, dur. Bunun adı Sambacı Boz. Kayserili Sambacı Boz. Sambacı İmparatorluğunu kurduk. Yine çektim kralımı. Ayın üçünde çektik. Bugün iki gün oldu. Yargıcın kızına çektik. Şirin dişime. Boz. Kayserili Boz. Allah herkesin emeğine esirgesin. Herkesin gönlüne göre versin. Biz diyoruz arkadaşlar. Kimsenin emeğini Allah zayi etmesin. İçinde de bizim. Aç. Bu da benim pehlivan. Aksaraylı şampiyon pehlivan. Dedesinin adını koyduk. Yargıcın oğlu. Bunu dünya seyredecek. Gel oğlum, gel. Gel. Pehlivan. Daha bunlar bunlar hepsi köpek kardeşim. Gölge. Fatih Çapar'ın oğlu. Babasının oğlu. Ne oğlu? Ne oğlu? Bunlar köpek kardeşim. Bunlar köpek. Türkiye'nin en iyi çaparlarını ben aldım. Ben Cuma Özcan. Kayseri'den Cuma Özcan. Paşam benim. Pehlivan. Gölgem. Esecek bu da yavru. Bu da patlayacak. üç yaşında. Kalınlaşacak. Aslanım benim. Canını yerim senin. Paşam. Pehlivan.
Gölgem. Ay canını yerim senin. İtin şahı ya. Daha bebe bunlar. Daha bebe. De bebesin oğlum. Ne bu hırs sende lan? Ya bu hırs tabii olacak. Ben de diyor zaten olacak diyor. Ben babamın oğluyum diyor. Ne hırs oğlum sende böyle? Biz şimdi çapar dişi bulacağız arkadaşlar. Şimdi kendi dişim şu an küçen çekmeyeceğiz. Orijinal bir tane dişi bulacağım. Allah nasip ederse dişimi buldum muydu bizim işimiz oluyor. Gel oğlum. Gel. Gölgem. Pehlivan. Gördün oğlum. Maşallah oğlum maşallah. Bunlar hep emek arkadaşlar. Ya bunlar yavru.
Büyük dişinin de kanaması başlamış.
Büyük dişini mi? Onu tek soya çekeceğiz. Gölge. Gölgeyi görüyorsun değil mi? İt. Gölge. İtin kralı lan. Ne kadar sert lan. Oğlum sizler var ya zaten kendiniz zaten adınızı duyuracağınız. Bir üç yaşına diyeyim de bir çocukluktan çıkın şimdi. Gölge. Paşa benim paşa. Gel. İşte diyeceğim arkadaşlar. Bunlar hep emektir. Emek, emek. Ah, as. Asıl. Ne hırs lan sende lan. Bebesin lan daha lan. Asıl. Gel. Nasıl havalara sıçrıyor lan. Gölgem. Gölge.
Kokusunu alıyor.
Ah maşallah.
Bacıgıran.
Sambacı kral. T R Türkiye baş köpeklerinden.
Kokusunu alıyor.
Maşallah. Tamam oğlum tamam. O sana diğer o tek soyu. Şimdi turnavaya yazdırdık. T R baş köpeklerinden kral. Sambacı kral. Dur oğlum gel. Dur. Dur baba dur.
Dur oğlum, dur oğlum. Yavrularım büyüyor oğlum. Yavruların arkadan yetişiyor. Yavruların arkadan yetişiyor. Kral. Kral. Maşallah. İtin kralı. Adın gibi kralsın oğlum sen.
Şu şerefsiz ne gel hiç durduruyor.
<laughs> Maşallah o bir daha patlayacak o pehlivan. Kralın yaşına gelsin de görsen onu. Tamam. Tamam. Pehlivan. Gel bak. Gel. Gel bak. Tam bir delisin oğlum. Tam. Tam dedeyle babayı aynı şey misin? Baba deli, dede deli. Sen deli. Maşallahın var oğlum. Nereden baksan her tarafı köpek. Arkadaşlar maşallahları esirgemeyin. Çünkü biz bunlara çok emek verdik. Gel oğlum. Gel. Allah nazardan esirgesin. Bal kız. Bu da işte hep bacı kardeşler. Pehlivanla. Panterinden. Oo. Bu da benim kralın oğlu. Adını bizim oğlan şerefsiz olmuş. Adı şerefsiz. Maşallah. Tamam, tamam oğlum, tamam. O bacıları. Tamam. Kralın kızı. Adını Süslü koyduk. Süslü. Süslü kızım. Tamam, tamam. Çok hırslı ya, çok. Tamam Süslü, tamam. Tamam, tamam kızım. Acaba suyu ne var mı yok mu ya? Altın sarısı içeride. Altın sarısını şuraya koysun ya.
Tamam. Tamam çingen kızım. Yavrular, yavruların anası bu da. Panter. Aslanım benim panter. Pehlivanın kardeşi. Dedesi Aksaraylı şampiyon pehlivan. Panter. Tamam tamam. Tamam paşam tamam. Siz yiyin ya, ben gelirim ya, ben fazla yemeyeceğim. Bunu krala çektik. Şirin dişi. İşte pehlivanın hep bacısı. Bu da şirin dişi. Krala çektik. İyi. İyi. En büyük dişimiz beli kırık. Aslanım benim Çakır'ım. Çakır Bey. Maşallah daha yavru. Ama doksan santim. Maşallah oğlum. Maşallah. İtin şahı bu. Maşallah. Kral. Kral. Gel ben buraya. Gel. Gel oğlum. Gel lan. Gel. Kral. Gel oğlum. Gel ben. Ya arkadaş adamcıl oldu. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel ben bir tane. Gel kral. Gel oğlum. Gel. Büyük dişim küçen oldu işte. Tek soy bu. Buna çekecek. Kanaması başlamış. İtin kralı. İtin şahı bu. Tek soy. Aslanım. Ne gördün lan? Ya bunlar it ya. Kan soy olacak. Yemin ediyorum it.
Ali bunların sularını hep bir tane tazeleyek, yıkayayım şu bidonlarını ya. Ben yıkayacağım şimdi, dur şu ne yapayım da. Çattım çok güzel olmuş. Çattım kapımda kalır ömür boyu. Çattım şimdi seksen santim rahat olur, daha bileklerinde var şişkinliği. seksen santim olmasın istersen. Ağır siklet olacağı belli. Çatlı. Küçük çatlı. Paşam. Gel bak. Ay aslanım benim. Babasının oğlu bu. Ha bunlar bebek kardeşim, bunlar on iki aylık ya. Bunlar üç yaşında oturacak, kalınlaşacak. Çakır Bey'den dört ay küçük. O on dört aylık. Bu on iki aylık. Değil mi oğlum? Ay aslanım benim. Maşallah, maşallah oğlum. Tüyden çıkmış. Çatlım. Maşallah. Çakır Bey. Aslanım benim. Lan oğlum sen maşallah sen bir dev olacaksın ya. Gerçek diyorum, bu daha nereden baksan üç dört santim daha büyür. üç dört santim daha büyür. Şu an doksan santim rahat gelir. doksan artısı var. Değil mi oğlum? Teksoy. Dur. Kayserili Kral'la kapanış yapak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.